ITOC, I T grubun göz bebeği olan yazılım. E, mühendislerimiz son bir buçuk senede bunun üzerinde çok ciddi şekilde çalışıyorlar ve başladığımız yerden şu anda geldiğimiz yer itibariyle e, artık her ölçekteki müşterimize konumlandırabildiğimiz ve bütün ihtiyaçlara cevap verdiğimiz bir yazılım haline geldi. Aynı zamanda bu yazılım, gururla söylüyorum ki sadece Türkiye içinde değil, uluslararası pazarda da müşterilerimize sunmaya başladık ve birkaç tane yurt dışı örneğiyle beraber Avrupa ülkelerinde taşıdık. Buradaki amacımız ITOC yazılımının Avrupa'da, Afrika'da, Orta Doğu ülkelerinde ve Türkiye Cumhuriyetlerde daha fazla yaygınlığının sağlanması. Bu amaç doğrultusunda şu anda iki Avrupa ülkesinde bir işbirliği geliştirdik. Aynı zamanda da Orta Doğu'dan farklı ülkelerle, farklı partnerlerle dirsek teması halindeyiz. Oradaki yaygınlığımızı arttırarak bir yerli milli çözüm olarak genişletmek ve farklı coğrafyalarda hizmet geliştirmek arzusundayız.